Evet arkadaşlar, hepiniz yine yeni bir böyle supplement gündeminden selamlar diliyorum. Az önce, üç gün önce paylaşılmış olan Fırat Balkaya'nın yaptığı YouTube videosunu izledim baştan sona kadar. Tamamını izledim ki en azından yorum katarken herhangi bir yanlışım vesaire olmasın. Şimdi içeriye başlamadan önce şunu bir odaklayayım, pardon. Böyle olmadı. Hop, tamam. Herhangi bir edit yapmak istemediğim için direkt ham bir şekilde video atacağım. Eğer dilimi sür, yani sürçerse, sürterse konuşamadım. Kusuruma bakmayın. Kendisi supplementler nokta com'da çalışmış olan birisi. Aynı şekilde ben de supplementler nokta com'da çalışmış olan birisiyim. Ee, şu an çok garip bir şekilde üçleme oldu. Ozan da aynı şekilde çalıştı. Fırat da çalışmış. Ben de çalıştım. Ee, Ozan da pazarlamadaydı. Ben de pazarlamadaydım. Yani fiziksel satıştaydık. Fırat e, S E O bölümüne bakıyormuş. E, ve forumlarda vesairede gene kendisinin e, bloglarda da aynı zamanda iş kolu varmış. Yani o anlamda da çalışıyormuş. Ben dört yıl çalıştım. iki bin on sekiz iki bin yirmi iki aralarında. Kendisi daha eski bildiğim kadarıyla anlattığı video, çünkü baktığım zaman daha eski zamanlara iniyor. Ee, ve yüzeysel olarak anlatacağım bazı şeyleri. Bana ters düşenler var mı? Ee, bu konu hakkında ben düşünüyorum ya da haklı mı haksız mı ya getireceğim konuyu. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek gerekiyor. Supplement firmaları e, su kazanmıyor. Yani bu adamların para kazanması lazım. Evet. E, satışını yaptığımız zaman da benim de çok fazla etik bulmadığım satış teknikleri olabilir. E, fakat bunları paylaşmak ne kadar doğru? Soru işareti. Çünkü şunu bilmemiz lazım. Zaten tüketiciler, e, akıllı bir tüketici ise eğer, ortada bir ürün varsa bunun satılmasının gerektiğini, bu ürün gıda ürünü ise bu gıda ürünün bir son kullanma tarihinin olduğunu ve elinden bir şekilde çıkarılması gerektiğini bilmesi gerekmekte. E, supplementler nokta com çok etik dışı satış yapıyor mu diye eğer geleceksek, benim açımdan ben kendi gördüğümü söyleyeyim sizlere. Açıkçası bizim etik dışı sattığımız hiçbir şey yoktu. Yani şöyle söyleyeyim sizlere.
Bir ürün ve örnek verelim. Mesela ne olsun? B altı vitamini olsun. Mesela B altı vitamini kombinasyon yapabileceğiniz tüm amino asit ve protein grubundaki olan ürünlerle kullanılabilir. Çünkü nedir işte? Protein sentezini arttırıyor vesaire. Mesela bu satış tekniğini kullanmak etik dışı mıdır? Bence değil. E, tabii ki kendisine gelebilir. E, fakat dediğim gibi buradan bir para kazanıyorsunuz. E, bu firmalar dediğim gibi yani bedavaya tutulmuyor. Yani bedavaya kurulmuyor ve bedavaya işçi almıyor. Bedavaya kira vermiyor. Yani her şey toz pembe olsaydı zaten ülkenin ekonomisinde, ki eminim e, firmalar da muhtemelen böyle değişik satış teknikleri, e, bir ürünün en ufak verimine kadar e, geçip insanlara anlattırmak isteyen personeller tutmaz diye düşünüyorum. Bu konudan bakıldığı zaman ben kendi açımdan herhangi bir şekilde etik dışı bir satış yaptığımı düşünmüyorum. Kendisinin video içerisinde zaten söylediği Examine diye bir site var. O bayağı popülerdir. Hatta şirket içinde de çok popülerdir. Ee, herhangi bilmediğiniz bir şey varsa direkt bize derlerdi yani gidin araştırın, öğrenin. Ee, hiçbir İngilizceni yoksa zaten direkt translate yapın diyorlardı bize. Biz de diyorduk okey, yani benim üç, üç yani aşağı beş yukarı biraz İngilizcem vardı. Hala da var yani. Birazcık böyle çeviri yapıyordum kendimce, öğreniyordum. Ha, şöyle diyelim. Supplement sektörü nasıl gelişti? Supplement sektörü arkadaşlar, ister inanın ister inanmayın TikTok'ta gelişti. Ee, TikTok'ta hatta bunun yüksek payı bende de var. Yani ben benim sayemde de hani bir katkısı oldu. Çünkü ben e, supplementler nokta com'da çalışırken aynı zamanda TikTok'ta içerik üretiyordum. E, hatta bana gelen insanların e, şikayette bulundukları konuları bile ben dile atıp dile alıp yani video çekiyordum. Hani ben zaten bu şekilde bu şekilde hani geçmişe baktığım zaman çok izlenen içeriklerdi. Yani TikTok'ta yüz bini aşan var, doksan bini aşan var, seksen bini aşan videolar var ve bu supplement sektörü hani belli bir kitleye hitap ediyor ve e, eğlence sektörünün özellikle yoğun olduğu bir platformda bu tür içeriklerin tutması, yani yüz bin, seksen binler gerçekten hani yüksek rakamlar. Ee, hani dedim, kıyaslama yapacaksak hani öyle bu tür izlenmeler neredeyse eğlence sektöründe bir milyon izlenmelere eşit değerdeki olan içerikler. Şimdi pazarlama tekniklerinden e, ilerleyelim. Fırat'ın söyledikleri. Bu arada yaşını bilmiyorum. Eğer benden büyükse kusura bakmasın. E, abi diye hitap etmeyeceğim şu an. Çünkü genç birisine benziyor. E, Satış tekniklerine baktığımız zaman kendisinin e, G H, testo vesaire böyle arttırdığını iddia edilen ürünlerle alakalı satış tekniklerinin artık boşa çıktığını, şu an bugünümüzde e, G H kısmının e, yükseldiğini söylüyor. Burada vurguladığı noktayı ben direkt anladım zaten. Şu an G H'tan kastettiği kısım e, Tek I Q'nun G H Up ürününden bahsettiğini ben düşünüyorum. Ki zaten şu an popüler olan başka böyle bir G H ürünü yok diye biliyorum. Marka olarak en azından. Haklı mı, haksız mıya gelelim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tribulus evet arkadaşlar. Yani sizlerin zinde hissetmesi, libido artışında bulunması, işte bu tür etkilerin olması testosteron, yani testosterona direkt bir bağlantısı yok. Evet. Fakat zaten siz gençseniz, e, herhangi bir sağlık sorunu zaten yoksa bunun altında yatan, sizin zaten doğal olarak bir testosteron artışını düşünerek satın almak istediğiniz bir Tribulus olmaması gerektiğini ben düşünüyorum en azından. Tribulus'un bu arada hani hitap ettiği yaş kesimi yani kırk üstüdür. Hatta hani diyelim ki bir problem oldu da hani kurtarmak istiyordur kişi. Hani otuz üstüdür yani, anlatabiliyor muyum? Yani sizin bu yaş grubunda yani on sekiz, yirmi, yirmi beş yani bu gruplar arasında zaten sizin bir sıkıntı çekeceğinizi ben zaten düşünmüyorum. Yani siz zaten doğal spor, sert spor yapıyorsunuz zaten, o ürünü kullanmadan zaten maksimum seviyelere zaten çıkmışsınızdır. Yuvarlak hesap. Geri gelelim e, G H Up ürününe. G H Up ürünü yani arginin, ornitin, lizin içerisinde bulunan bir ürün. Yani bigjoy bunu çıkarmış. Supplementler nokta com çıkarmış. Ee, onun dışında başka çıkaran var mı tam hatırlayamıyorum. Onun dışında işte videoda bahsettiği Tek I Q'nun şu anda popüler olan G H Up ürünü çıkarmış. G H Up nedir? G H Up yani Growth Hormone e, optimizasyonunu sağlaması adıyla piyasaya sunulan bu ürün ne? Yani gerçekten işe yarar mı? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Arginin, ornitin, lizin kombinasyonu size vereceği etki referans değerinin sınırına çıkmayacaktır. Bakın bunu unutmayın. Referans sınırının dışına çıkması için sizin bir hormon takviyesi bulmanız gerekiyor. Eğer vücudunuz referans dışına çıkıyorsa sizde bir problem var demektir. Çünkü genellikle uzun boylu bireylerde tümör riski vardır. Çünkü hipofiz bezinden yanlış hatırlamıyorsam sürekli salgılanan büyüme hormonundan dolayı kemik, eklem, kas yapısı vesaire büyür kişide. Bu zaten bir hastalıktır. Örnek veriyorum.
E, fakat bu gıda takviyeleri hiçbir zaman, çünkü bunlar gıda takviyesi, bunlar hormon takviyesi değildir. Sizlere bir önceki videomda söylediğim gibi sihirli değnek etkisi yaratmaz. Sihirli değnek gibi bir anda optimizasyonun olduğu iki referans değerinin arasında şuradaysanız hadi buraya çeksin, hadi şuraya çeksin diyelim, her şey mükemmel oldu vesaire ama şunun üstüne çıkmayacaktır. Bunu kesinlikle unutmayın. Ee, ama dersiniz ki ben yüzde bire takılıyorum. Benim için yüzde bir de önemli. Satın alabilirsiniz. Bu sizin paranız, bu sizin e, hayatınız. Nasıl istiyorsanız o şekilde değerlendirebilirsiniz. E, bunu da bu şekilde yorumlayabiliriz. Yani e, supplement firmaları gerçekten de bir kancı takma peşinde mi e, kullanıcılarına? Kötü firmalar var. Evet. Art niyetli firmalar çok var. Evet. Hatta hiçbir boka yaramayan ürünleri de var. Onları bile kancalıyorlar. Satışını sağlıyorlar. Evet. Fakat her şey bir yana şunu söylemek gerekiyor aslında. Ben şunu söylüyorum. Bir supplement firması varsa arkadaşlar, o firmanın ürünleri gerçekten çok kaliteli ise, bakın gerçekten ham madde, aroma, çeşitlilik, çeşitlilikten kastım bu arada işte hani ürün yelpazesinin yeterliliği, fazlasından bahsetmiyorum ben. Ürün yelpazesinin yeterliliğinden bahsediyorum. Bunlar, bu gibi konular vesaire, hani o firmayı direkt gözünüzde bir numara olarak belirleyebilirsiniz. Ha, bu weider olur, Optimum olur, yerli firmalardan da işte belli başlı isimler olur. Ha, bana soracaksınız eğer, ben hiçbir bir şey bilmeyen birisi olsam bu supplement firmasının başlangıcını yapan, yani bu supplement sektörünün başını kim, yani ilk kim yaptı, ilk kim üretti diye bir baktığım zaman, eğer şu anda günümüzde hala o firma varsa ben ona güvenirim. En başta hiçbir şey bilmesem. Bakın hiçbir şey bilmesem. Kim? Şu anda da zaten Olympia'nın sahibi olan ve e, supplement firmalarının da gene sahibi olan Joe Weider. Yani Weider firması görüp görebileceğiniz en köklü, en geçmişe sahip olan bir firmadır. Yani buna güvenmeyeceksiniz de başka neye güveneceksiniz diyebiliriz. Bunun dışında evet, supplement firmaları ayakta kalmak için elinden geleni yapması gerekiyor. Bu çok normal bir şey. Ben bunu zaten hani bildiğinizi ben varsayıyorum. Hani bu kadar bilinçsiz olacağınızı zannetmiyorum. Hani bir insana glutamin satarken seksen tane farklı faydasını söyleyip de ona inanacak, ona kanacak bir insan ben olduğunu düşünmüyorum. Yani varsa zaten büyük bir sıkıntı. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere ben.
Ben dediğim gibi bir önceki videoda da aynı şeyi anlattım. Tekrar tekrar aynı şeyi anlatıyorum. Tabii şu anda Fırat'a istinaden bu videoyu çekiyorum. Hak verdiğimi, e, belli konularda hak vermediğimi, yani pazarlama teknikleriyle alakalı çok haklı. Kendisi zaten e, S E O'da çalıştığı için e, anahtar kelimelere göre zaten müşteri kitlesini bulmaya çalışan bir konumda çalışmış. Biz fiziksel mağazacılıkta onun yaptığının üç katını yapabilme potansiyelimiz vardı. Çünkü biz bunlar müşteriyle direkt birebir diyalog içerisinde olduğumuz için hani bu daha önemli diyeyim sizlere. Çünkü mağazanın çünkü yapması gereken bir satış var. Bir ciro var. Bir ciro hedefi var. Ciro yapması gerekiyor vesaire. Ve onu biz yani biz yüklenmiştik yani. Öyle söyleyeyim. Şu an Erkan abi videoyu izliyorsa kulakları çınlasın. Hatta Onur abi izliyorsa <laughs> yani bizim o ciroyu yapmamız lazımdı arkadaşlar. Bakın size öyle söyleyeyim. Yapmama şansımız yoktu. Ee, bu bağlamda baskıyı hissedin derim. Çünkü e, her şey toz pembe değil. Bu satış olduğu için ve bir kar zarar oranı olduğu için bunlar çok önemli konular. O yüzden e, bu tür şeylerde dikkatli olmanız gerekiyor. E, yani akıllıysanız zaten, aklı başı yerindeyseniz zaten ben zannetmiyorum hani kalkıp da böyle ufak bir trike, ufak bir böyle ne bileyim size atılacak yeme direkt e, oltaya takılacağınızı vesaire. Tekrar söylüyorum, gene dedim, gene tekrar ediyorum vesaire. Hiçbir supplement ürünü ihtiyacı dışında satın alınması gereken ürünler değildir. Doğru da değildir. Mesela D vitamini fazla alırsınız, zehirlenirsiniz. Çünkü neden? Yağda çözünür. Bu bir örnek. Sizin toparlanmanızda herhangi bir problem yoktur. Uykunuzda hiçbir problem yoktur. Her şeyi dört dörtlük yapıyorsunuzdur. Toparlanmanız da on numaradır. Glutamin almanıza gerek yok. Z M almanıza özellikle gerek yok. Bakın bunları tekrardan söylüyorum. Fakat bir kişi vardır. Antrenman içerisinde böyle bir performans eksikliği hissediyordur. Olabilir. Bakın herkes, herkes öğrenci değil. Herkes masa başında iş yapmıyor. Bakın ben fiziksel olarak e, hamal gibi çalıştığım dönemler de oldu.
E, o hamal gibi çalıştığım dönemlerde bana pre-workout gerçekten yardımcı oldu. Buna placebo demenize hiç gerek yok. Çünkü bu tetikleyici aminoasitler, işte kafeinler vesairelerin tamamı o anti, e, e, iş yerinden çıktığım zaman kullandığım andan sonra beni sıfırlıyor gibi oluyordu. Yani bakın bunlar da çok büyük bir veli nimettir. Yani gerçekten bunlar çünkü etkisi olabilecek şeyler. Şimdi pre-workout gereksizdir mi, gerektirir mi gerek, e, konuya girmeyeceğim direkt. Kendi üzerimde ne hissettiğimi ve ne amaçla kullanmanız gerektiğini ve hangi kişilere de hitap edebileceğini sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şu anda şöyle bir algı var. Yani bu da gereksiz, şu da gereksiz, bunu da almayın, şu da boş, şu da saçma, bu da saçma. Zaten şu supplement de boş, bu da bir boka yaramaz, şu da bir hiçbir boka yaramaz falan filan diye diye. Şu an yapılması, yapılan şey bana daha çok karalama gibi geliyor. Yani bir karalama kampanyası var gibi gözüküyor bana. Ama gerek var mı soru işareti. Yani bence gerek yok. Çünkü şu anda insanları zaten bilinçlendiriyoruz. Ben bilinçlendirmeye çalışıyorum. X bir kişi bilinçlendirmeye çalışıyor. O bilinçlendirmeye çalışıyor. Derken zaten sektöre yavaş yavaş bir şeyleri katıyoruz. Hem ben ufak da olsa bir paydamız var. Hem de X bir içerik üreticisi zaten yine bir katkı payı var. Ya bu sektör böyle yavaş yavaş büyüyecek. Yavaş yavaş biz kirli bilgileri ortadan kaldıracağız. He, şu da var. Ee, tabii ki <clears throat> supplement, her supplement firması çok fazla şey değildir. Ee, böyle toz pembe sizi hep düşünen, işte ne bileyim, e, sizin için çalışan, o sizin paranızı hiç düşünmeden böyle işler yapan bir firma yok. Öyle bir firma zaten e, çok nadir vardır. E, zaten nadir firmaları ben biliyorum. O yüzden çok fazla sizin dert etmenize gerek yok. Çok nadir var. Yani beş parmağım geçmez yani öyle <clears throat> sizin özellikle cebinizi düşünmeyen bir firmanın olmadığını. E, fiziksel anlamda da eğer bir e, böyle supplementler nokta com'dan olur vesaire ürün almaya gittiğiniz zaman dikkatli olacaksınız arkadaşlar. Yani salak değilseniz eğer, size bir sebep sonuç sunulduysa eğer mantık çerçevesinde dinleyeceksiniz. E, bakacaksınız. Sonra bir araştırma yapacaksınız. Aklınız yatıyorsa direkt alacaksınız. Hiçbir şeyi araştırma yapmadan, ama yabancı kaynaklara diyorum ben özellikle. Ee, mesela bilimsel araştırması var mı? Nereden bakabilirim? PubMed. Ee, işte bu ürün ne bileyim nasıl bir etkisi olabilir? Examine sitesi olabilir. E, fakat ben PubMed'i daha çok seviyorum. Çünkü direkt gruplara ayrılmış olarak e, yapılan deneyler oluyor. Ve o yüzden o deneyleri vesaire e, okuyup bir şey yapmak Gerçekten güzel oluyor. Yani diyeceklerim bundan ibaret. Supplement sektörü gerçekten toz pembe bir sektör değil arkadaşlar. Bu hiçbir sektörde olmadığı gibi burada da geçerli. Yani bugün siz kalkın markete gidin. Siz markette de zaten bir ton marketing zaten yiyorsunuz. Bu tek burada geçerli değil yani. Yani orada zaten satılması gereken nasıl size sattırılıyorsa burada da zaten bir şekilde sattırılıyor. Emin olun yani şu anki dünyada hani hiçbir şey zaten böyle e, çok masumca pazarlanmıyor. E, fakat firmalar ayakta kalması gerekiyor. Nasıl ayakta kalacak? Satış yaparak. E, bunun çok fazla etiği ya da doğruyu bazen hiç düşünmeyebilir. Yapılmayabilir. E, bu onların kendi tercihleri. E, hukuksal boyutu aşılmadığı süre boyunca firmalar istediğini yapmakta özgür. Ben buna bir şey diyemiyorum. Çünkü <clears throat> ben bir şey desem ne yazar, demesem ne yazar. E, sadece bunları sizlere aktarıyorum. E, fikir ayrılığı olarak bu videoda ben izlediğimde bir fikir ayrılığı gördüm mü? E, hayır. E, haklı. Belli başlı konularda da haksız olduğunu düşündüm. E, mesela optimizasyon, şey optimi edilen sınırın dışına işte bir yukarısı bile olsa demiş kendisi videoda mesela Fırat'ın. Ufak onu değineyim, zaten videoyu kapatacağım. Mesela referans aralığı budur. Şuradan şuraya çekti. Hiçbir fark hissetmezsiniz kısmına ben katılmıyorum. Ee, çok ufak da bir olsa bir hissiyat farkı olabilir. Kişinin, ben şuna inanıyorum. Kişinin yüzde bir bile verimi, yüzde bir bile hissiyatı değişecekse, yüzde bir bile olsa o çok önemli olduğunu düşünüyorum ve o kısımda kalması, yüzde biri bile düşünmesi bence çok önemli bir değer. Çünkü biz bu işi natural yapıyorsak eğer, bizim odağımız yüzde bir. Zaten anabolik bir sporcu olduktan sonra bunun hiçbir önemi yok. Sen uyumasan da olur. Yani senin uykun mesela banko çok önemli. Uyku eşittir e, hormon optimizasyonu ve vücudun e, dinlenme, yapılanma, onarım sürecidir. Fakat adam testo, growth, ne bileyim birçok kimyasal vücudu aldıktan sonra o adam üç saat uyusa da olur. Yani çünkü o adamın zaten hormonu hep optimi seviyede olacak. Yani hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü düzenli bir şekilde enjeksiyonları almış olacak. Gibi gibi. Ne demek istediğimi siz zaten anladınız. Evet, çünkü video gene uzadı bir tık. Çünkü konu konuyu açıyor. Demek istediğim bunlardan ibaret arkadaşlar. Kendisine katılıyorum. Belli başlı konularda zaten biz de supplementlerle bu konuda çalıştık. Ee, bu konular çok derin konular aslında. Böyle oturup böyle bir uzun bir podcast yapılsa daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Videonun altında yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha yeni kalktım. Kahvaltımı bile yapmadım, bu videoyu çekiyorum. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ciao.